Bak ya ne faulü.
Hoca be, faul be.
Ya basketbol maçında var o kadar sertlik.
Öldürseydin mi oğlum?
Bak hop Messi geliyor.
Yavaş. Kademe, kademe. Nerede kademe? Nerede kademe?
<laughs> Geliyor Henry hop ver İbrahim abi. Gol! 90'dan 90. Oh, 90'dan yedin. Al. Davuk ya davuk. Al. <laughs>
Ya beyler, birazcık sessiz olur musunuz? İçeride uyumaya çalışan bir insan evladı var.
Aa Burcucuğum rahatsız mı oldun yoksa?
Tabii rahatsız oldum. Uyuyamıyorum sizin yüzünüzden.
Güzel. O zaman devam edelim. Hadi Süpocuğum.
Başlat.
Evet. Sessiz de oynanmıyor ki bu Meret. <laughs> Başlatıyorum.
Alacağım, alacağım aklını alacağım aklını.
Bak aynı yerden gol geliyor yine. Bak. Gel katıl sen de Burcucuğum oyna.
Gol, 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 gol.
<laughs> Ya aslan kardeşim ne kadar güzel gol attın ya.
Gol, gol.
Ya suyu içip bitiriyorsunuz. Bari sürahi dolaba geri koymadan önce bir zahmet dolduruverin ya.
Ya damacanada su bittiyse bizim suçumuz mu? Bu evdeki her şeyle biz mi uğraşmak zorundayız ya?
Hiç. Davuk.
Çocuk sana davuk diye bir cevap ver ya en azından.
Aa, kim o lan?
Allah! Ezgi arıyor Ezgi. Şşt! Kesinlikle hiçbir şey söylemiyorsun tamam mı? Hiçbir şekilde ses çıkartmıyorsun. Sakın o mal ağzını açma tamam mı? Sakın. Burcu sen de hiçbir şey söyleme. Alo. Söyle dünyalar güzelim hayatımın aşkı söyle canım. Evdeyiz, evde oturuyoruz. Nerede olacağız? Eve geldin bizi bulamadın mı? Yani evdeyiz derken <laughs> Süpo'lardayız babında. Tabii. Ne yapayım lan ne diyeyim? Evet, Süpo'larda oturuyoruz. Süpo da şu an davuk yiyordu. Eminim hayatım Süpo'larda olduğumuza. Tabii, Süpo da şu an yanımda. Hatta seni istiyor telefona. Ha, konuş biraz Süpo'yla.
Alo Ezgi'cim, ne haber? İyi valla. Oturuyoruz. Eğer tavuk istiyorsan gel. Buyur bak, bir kova tavuk var burada. Valla çok güzeller. Ha?
Süpocuğum, gerçekten Ezgi'yi bu en burculu eve çağırmak istediğine emin misin? Gerçekten. Hayatım, bir tanem şimdi ben kapatıyorum telefonu. Çünkü biz bu gece erken yatacağız. Yarın sabah 7.30'da dükkanda olmamız gerekiyor. Tabii, evet. Tamam canım benim, ben de seni çok öpüyorum. Mucakka. Oh, ucuz atlattık lan. Sen niye sırıtıyorsun orada?
Hiç. Sırıtmıyorum ki ben. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Bayağı sırıtıyorsun.
Valla sırıtıyor. Hala sırıtıyor.
Hadi atalım bir tane daha.
Hadi devam edelim.
Ya bu Burcu kapı çalıyor, şu kapıyı açsana be!
Duştan yeni çıktım Yarcancığım. Kapıyı açmak için uygun durumda değilim.
Vallahi mı? Lan hala anlaşıldı. Bu sabah da spor olarak sünnüzü döveceğiz. Devam et yavrum, çal sen, çal kapıyı çal. <laughs> Ne oluyor lan sabah?
Günaydın Yarcancığım. Çok adisin Yarcan.
Ezgi, senin ne işin var sabah sabah ya? Ayılttın beni vallahi. Ezgi, senin burada ne işin var ya? <laughs>
Seni basmaya geldim Yarcancığım. Asıl senin burada ne işin var?
Ya işte ben Şüpo'yla beraberim. Tabii işte dün söyledim ya Şüpo'yla beraberim diye. Bu Şüpo, işte bu da benim. Bizi yan yana koy, bak beraber olmuş oluyoruz.
Peki burası Süpolar mı Yarcancığım? Ha?
Evet. Burası Şüpo'lar. Şüpo! Kalk lan artık, kalk. Ne oluyor? Kalk, ne oluyor? Bir çay koy bize ya. Ne biçim ev sahibisin sen? Eşek Şüpo'su.
Merhaba. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Hatta süperim bu sabah. Portakal suyu içer misin hayatım?
Bak Ezgi'cim, hayatta hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor bazen. Ben şimdi sana her şeyi izah... Sus diyorsun. Gel diyorsun. Anladım. İyi hadi. Al. Ama sen çok kötü belden aşağı çakıyorsun ya.
Yarcan, bu kızın ne işi var bu evde?
Şimdi şöyle izah edeceğim hayatım.
Sen kendini hiç yorma Yarcancığım. Ben izah edeyim. Yarcan'la ben ev arkadaşı oluyoruz. Bundan sonra bu evde birlikte yaşayacağız.
Ne? Yarcan, ne diyor bu kız?
Ne diyor bu kız? Ben gerçekten bilmiyorum ne dediğini. Sen kızım ne söylüyorsun? Ne alakası var ya? Biz ev arkadaşı falan değiliz. Saçma sapan konuşma.
Ciddi mi söylüyorsun Yarcancığım? Neden dün gece bu evde birlikte uyuduk o zaman?
Ama sen hep belden aşağı çalışıyorsun Burcu.
Yarcan, gözüne tavuk basalım mı? İyi gelir.
Gerçekten Süpo. Şu anda ateşle oynuyorsun. Gerçekten.
Araya tavuk da koyalım.
Hay canım ne oldu sana? Son roundda gene çakmış yenge.
Sadece çaksayı evdeki olağanüstü durumu görünce anında attı yüzüğü. Sen bu evden taşınmadan bir daha hayatta parmağıma takmam mı yüzüğü dedi ya. Yani erkeğin kalbine giden yol yapımına kısa bir süre ara vermek zorunda kaldık. En kısa zamanda tekrar devam edeceğiz.
E kız da haklı yani Yarcan. Şimdi kim sözlüsünün başka bir kızla aynı evde yaşamasına izin verir ki?
Sündüz haklı Yarcan. Ezgi'nin yerine koysana kendini.
Ya Sündüz haklı, sonuna kadar haklı Sündüz. Sündüz?
Canım.
Lan oğlum senin ne işin var lan burada?
Ama Yarcan, senin bu artık lan oğlumla başlayan cümlelerin ayıp oluyor. Kaba cümleler kuruyorsun, kalbimi kırıyorsun.
Lan oğlum sen biraz önce kapıdan ekmek ve bisküvitleri bırakıp ondan sonra uzamadın mı?
Sen siparişleri alıp mutfağa geçince bana çekilebilirsin Sündüz demediğin için ben de içeri sözünü vermişim.
Ya Yarcan, Yarcan bırak Sündüz'ü. Önümüzdeki krize odaklanalım abicim. Ezgi'nin kalbini yeniden kazanmak için bu evden taşınman gerekiyor. Bu Burcu çok fena bir üçlük attı sana abicim. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Pes etmek yok kardeşim. Pes etmek yok. Ezgi'nin yüzüğü bir müddet daha benim cebimde dursun. Ne olacak? Zaten sıkça yaşadığımız bir durum bu. Alıştık. Ben çok büyük bir intikam yemini ettim beyler. Ve Sündüz. Burcu'ya yaptıklarımdan sonra değil bu eve gelmek, bizim muhitten bile geçemeyecek bir daha. O derece yani.
Helal, çak! Vallahi öpeceğim.
Ya git be git. Kolonyalı mendili var mı bu kızın bu evde?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.